Hayırlı akşamlar Sıhhi Tesisatçı Yalçın Usta ailesi. Bugün bir ürün tanıtımı yapacağız. Yeni ürünümüz Knipex Cobra. Daha şimdi açtık kutusundan. Knipex Cobra 300 ayarlı Ford pense. Bunun muadili normalde kullandığımız boru anahtarı. Boru anahtarına nazaran ağırlık olarak daha hafif ve buradaki ayarlı düğmesi sayesinde bu şekilde ayarladığımız zaman tek seferde tekrar aç bırak aç bırak, dişleri de tırtırlı olduğu için kemik gibi yapışıyor. Boru anahtarı kafası biraz daha kalın olduğu için hani ve maşasını yüzünü ayarlamak gerektirdiği için biraz daha böyle pratik işlerde hantal kalıyor. Ama ara musluğu, ufak tefek musluk, batarya, nipel, maşon bunları sıkarken Knipex Cobra sıhhi tesisatçıların vazgeçilmezi. Boru anahtarını da yine kullanıyoruz ama daha büyük işlerde, daha zor yerlerde. Özellikle kaygan zeminlerde, örneğin peteğin rekorunu sökeceksiniz. Alyanınız yok. Yuvarlak zemin olduğu için bu tam böyle pitbull gibi kapıyor, asla bırakmıyor. Şöyle bak, bu mesela bir parmak boru anahtarı. Bu da Knipex Cobra 300. Birbirine hemen hemen benziyor. Ama bunun ağzını açtığımız zaman bir de bunu sonuna kadar açalım. Bakın. Bir parmak boru anahtarın ağzı açık hali bu. Knipex'inki ise bu. Aradaki farka bakın. Yani bu boyundan büyük iş yapıyor. Bir buçuk parmak boru anahtarının yapacağı işi Knipex 300 lira yapabiliyorsunuz. Bakın ağız mesafesini gördüğünüz gibi. Ve tut. Knipex Cobra'nın en sevdiği yerler zor olan pürüzsüz yuvarlak zeminler. Tırtırlı dişleriyle bu zor yerlerde çok kolay hareket ediyor. Sorunsuzca buraları Knipex Cobra ile sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kaydırmıyor son turda bile. Şöyle ayarladık.